Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle arkadaşlarımın videolarını izleyeceğim. Özel bir video olacak. YouTube'a. Arkadaşlar, isterseniz şöyle yapalım. Arkadaşlarımızın videolarını izlemeyelim. İngilizce Türkçe çeviri yapalım. Öyle çok güzel. DD yazarsanız zaten oluyor böyle. Buraya ne yazalım? Arkadaşlar yazalım. Değiştirelim şunu da. Şuraya arkadaşlar yazalım. Kuva yazdım. Bir dakika, arkadaşlar yazıyorum hemen. Arkadaş. Arkadaşlar. Ne yazacaktım? Bu neydi ya? Merhaba arkadaşlar. Evet. Merhaba arkadaşlar yazacağım. Merhaba. Merhaba arkadaşlar yazdım. Hello friends oldu. Şuraya ne yazayım?
Merhaba arkadaşlar.
Şey yazdı. Google ne yapıyorsun?
What are you doing?
Arkadaşlar bu cevap vermiyor galiba. Neyse biz buraya arkadaşlarımızın şeyini yapacağız. İlk Ahmet Onat'tan başlayalım. Şuraya Ahmet Onat yazacağım. Ahmet Onat yazdım.
Ahmet Onat.
<laughs> Arkadaşlar çok komik bir şey çıktı.
Ahmet Onat.
Bakın.
Ahmet Onat.
Şimdi kendiminkini yapacağım. SERHAN. Setir yazdım ya. SERHAN. Evet. SERHAN.
Serhan. Serhan.
Abi çok değişik. Şimdi de ne yazayım? İzmir diye birisi var bizim okulda. İzmir. İzmir.
İzmir. İzmir.
Evet biliyorum. İzmir okulda gibi yazalım. Atlas. Atlas İngilizce'de okunduğu gibi yazılır. Bakın.
Atlas.
Atlas. Şimdi evet arkadaşlar.
Evet. Şimdi ne yapalım düşünüyorum. Hangi? Eda. Eda Nur. Çok güzel oluyor.
Ednor.
Aa, Ednur.
Ednor. Ednor.
Ednur diyor ya. Pardon. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Başka ne vardı? Unuttum. Poyraz, Poyraz, Poyraz. Bizim okulda Poyraz diye birisi de vardı. Poyraz.
Centerpiece.
Aa! Poyraz okunduğu gibi yazılmıyor mu? Bir dakika. Ne? Bu olmadı ya. Şimdi ne yapalım? Ya şeyi aldım yanlışlıkla.
Princess.
Prenses dedim. <laughs> Prenses dedim yanlışlıkla. Evet, Burak, Burak. Bak şöyle konuşarak da yapabilirsiniz. Burak.
Burak.
Ne?
Burak.
Burak. Salih Önen'i yapalım. Salih Önen.
Sala Onan.
Oo.
Sala Onan.
Salih Önen. Şimdi ne yapalım ki? Alen. Alen.
Alarm.
Alen.
Most.
Alen.
Alarm.
Arkadaşlar alarm anlıyor ama ben Alen yazacağım şimdi buraya. Anlamadıysa şuraya yazın. Alen. Alen. Public.
Public.
Public ne ya? Public Alen halka açık mı demekti? Oo, bilmiyordum bakın. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars isimlerine geçelim. Aa, bu İngilizce olması lazım. Derli. Derli.
Baba.
Bir dakika, şurayı dili algıla yapayım ya. Derli.
Sevgilim.
Derli.
Baba beni.
Allah Allah. Şurayı derli yazayım o zaman.
Ne?
Darley.
What? Leon. Leon'u biliyoruz zaten. Aslan demek.
Leon.
Aslan demek.
Leon.
Aslan demek. Ya. Aslan.
Lion.
Tara.
Search.
Ara.
Search.
Spor. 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 Allah Allah. Bir şey yapamıyor. Neyse arkadaşlar, başka bir şey yapalım mı? Şimdi de başka dilden yapalım. Başka dilden başkan başlayalım. Burayı İngilizce değil de Afrikanca yapalım. Ahmet Onat.
Amatola.
Ahmet Onat.
Ahmet Onat.
Aa, ne oldu?
Ahmet Onat.
Aa evet, Ahmet Onat diyor. Hiçbir değişik farkı yok.
Ahmet Onat.
Ahmet Onat. Ahmet Onat.
Oo. Ahmet Onat diyor. Şimdi de Salih Önen. Salih Önen.
Salih Önen.
Salih Önen.
Geschiedenis periode.
Burak.
Burak. Burak.
Atlas.
Owen Suster.
Abla. Pardon abla dedim ya. Çeviri çeviri metin girin.
Türkçe vertalen tekst.
Türkçe çeviri ne ya?
Türkçe çeviri metin.
Şimdi burayı Hırvatça yapalım. Yo hayır. Yo bomba.
Türkçe çeviri metin.
Niye burada yazabiliyoruz sadece? Bu ne? Kılıç resme bakın be. Çok iyiymiş. Neyse arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz. Ya da gelmeyelim. <laughs> Arkadaşlar 10 dakika video olsun da. Oo, bayağı bir şey açmışız ben. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Videolardan haberdar olun. Görüşürüz. Bye bye. Dakika. Şu video 19 dakika olsun. Tamam, görüşürüz.